Kusura bakmayın Meltem Hanım. Sizi anlamakta biraz güçlük çekiyorum. Biraz daha açık konuşabilir misiniz?
Ya şimdi o kız gelip bana Haluk'u ne kadar sevdiğini, neler yaşadıklarını, sonra benim yüzümden ne kadar engellendiklerini falan anlattı ya. Ya şimdi ben onu aklımdan atamıyorum. O hep benim aklımda. Ya aralarındaki engel benim. Çıkmam lazım.
Ama mahkemede boşanmak istemediğini ve sizi çok sevdiğini söylemiş.
Çünkü hala resmi olarak benimle evliydi. Haluk öyledir. Yani vicdanlıdır. Bana acıyor da olabilir tabii. Ama yani şimdi o benimle evli ya, ben olduğum sürece o başka birini sevmeyi kendine yediremez. Onun istediği hayatı yaşayabilmesi için benim aradan çıkmam lazım. Onun başka yolu yok. Pardon.
Peki şimdi ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Gideceğim. Bir süre buradan uzaklaşacağım. Yalnız kalmaya çok ihtiyacım var. Herkesin hayatından çıkacağım tabii. Onlar da benim hayatımdan çıkacak. Ben kendime yeni bir hayat kurmaya çalışacağım. Haluk'a da bu şansı vereceğim. Sonuçta onun da yalnız kalmaya ihtiyacı var.
Ama eşiniz sizi sevdiğini söylemiş. Neden ona inanmak yerine öteki kadına inanıyorsunuz?
Ben kimseye inanmıyorum. Ben kendi gözümle gördüğüme inanıyorum. Bakın, Haluk benim kaç senelik kocam. Hiç öyle elimden bir şeyler yemez. Ben onları gördüm. Haluk o kızın elinden kek yiyordu.
Peki Haluk Bey'in gözünde ne gördünüz?
Bakmadım ki. Bakamadım. Yani bizimki gerçek bir aşk mı? Yoksa alışkanlık mı? Haluk beni sevdiği için mi? Yoksa düzenini bozmak istemediği için mi? Ayrılmak istemiyor? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ay, çok özür dilerim.
Peki nereye gideceksiniz?
Bilmem. Henüz düşünmedim. Ama buradan gideceğim. Haluk'un hayatında olmayacağım.
Gerçekten yalnız olacaksınız yani.
Hı hı. Yani biz daha önce bunu aslında hep dener gibi yaptık ama gerçek anlamda hiç ayrı olmadık, hiç yalnız kalmadık. Bu sefer olacak.
Meltem Hanım, burada olmadığınız süre boyunca ne zaman isterseniz beni arayabilirsiniz. Telefonla da olsa yardımcı olurum ben size. Lütfen sakın kendinizi yalnız hissetmeyin.
Tamam, sağ olun. Pardon. Kusura bakmayın.
Meltem Hanım, rahatsız ediyorum ama acil şirkete gelmeniz lazım. Arda Bey bazı insanların işine son vermemiz gerektiğini söylüyor. İçlerinde yıllardır emek veren insanlar var. Mehmet Bey gibi.
Ay çok özür dilerim ama benim çok acil bir telefon görüşmesi yapmam lazım. Kusura bakmayın ne olur. Alo Rüzgar Bey. Ya böyle işten çıkarma olmaz. Ayrıca Mehmet Bey hiç olmaz yani onun özel durumları var.
Biliyorum Meltem Hanım. Ben de zaten bu yüzden hemen size haber vermek istedim. Mehmet Bey geldi, benimle konuştu. Çok üzgün. Siz şirkete gelin, Arda Bey'le beraber konuşalım, ne dersiniz?
Ay zaten onun emekliliğine az kaldı. Çok üzülmüştü. Tamam ben hemen geliyorum, hemen geliyorum. Tamam sağ olun. Ben müsaadenizi istemek zorundayım. Çok acil bir durum bu.
Peki Meltem Hanım.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Bir de her şey böyle üstünüze geldiğinde içinizden şu cümleyi geçirmeyi unutmayın. Bundan daha iyisi nasıl olur?
Nasıl olacaksa.
Tabii ki olacak.
İnşallah. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Rica ederim. İyi günler.
Merhaba.
Aa İrem, bu ne güzel sürpriz.
Evet. Çok özledim seni.
Hoş geldin. Ben de ne yapıyorsun?
İyi.
İremcim, yasalar gereği senin buraya girmen yasak.
Efendim?
Hayır.
İstersen güvenliği çağırmadan git.
Ah, canım ben de seni görmeye çok meraklı değilim ama özellikle senin için geldim. Sana muhteşem bir haberim var.
Hadi ya, yoksa mahkemeyle mi ilgili? Biz de ondan haber bekliyorduk bugün çünkü.
Evet, Meltem ablayla Haluk Bey boşanmadılar.
Vay, süper haber.
Evet. Haluk Bey ben karımı çok seviyorum demiş. Boşanmak istemiyorum, onsuz yaşayamam demiş. Düşünebiliyor musunuz?
Hem de mahkemede. Vay be.
Evet, muhteşem bir hareket değil mi? Hem de öyle her yerde değil, kanunların önünde demiş. Ben karımı çok seviyorum demiş.
Helal olsun. Ya yok Bahtiyar ustam yok. Ofiste de yok. Ben geldim ofise şimdi. Ya ustam ben sabahtan beri arıyorum. Açmıyor zaten telefonlarını. E tamam ben ulaşınca haber vereceğim size. Tamam.
Hayırdır? Bir sorun mu var Tolgacığım?
Tutkucuğum bir sorun var ama seni ilgilendiren bir sorun yok.
Ha. Vallahi Tolgacığım ben bu şirkette beni ilgilendirmeyen bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Tutku, bak çok gerginim. Üstüme gelme istersen, tamam mı?
Yalnız sen benimle böyle konuşamazsın ama. Bak İrem'in sonunu gördün. İstersen biraz feyz al ondan ha.
Yani şimdi burada kalıp seninle tartışmayı çok isterdim ama gerçekten şantiyede ciddi sorunlar var ve benim oraya gitmem lazım. Sen de İsmail Bey sorarsa şantiyeye gitti dersin.
Tolgacığım dönüşte senden iyi bir rapor bekliyorum yalnız. Şantiyede her ne olduysa her şeyi yazılı olarak getireceksin, tamam mı?
Tutku Hanım, var mı bir haber de?
Ha, ne oldu? Halledebildin mi?
Tolga uşağım, şantiyede durumlar nedir de?
Vallahi İsmail Bey, yani şimdilik ortalık yatıştı. Bir sıkıntı yok ama ya ben size söyleyeyim yani bu çok geçici bir durum. Ya bizim Haluk abiyi bulup bir an önce şantiyeye göndermemiz lazım.
Ya uşağım, sürekli arıyorum. Çalıyor, cevap vermiyor. Sanki yer yarıldı da adam yere girdi ya.
Ya İsmail Bey ben öğrendim. Haluk abi evdeymiş ama telefonlarını açmıyormuş.
Aa!
Aynen. Ben istiyorsanız hiç yani burada zaman kaybetmeyeyim, direkt Haluk abinin evine gideyim.
Çok iyi fikir, ben de geleyim seninle.
Sizin gelmenize gerek yok Tutku Hanım. Ben tek başıma gider durumu hallederim. Hem sizin gelmeniz doğru da olmaz İsmail Bey.
Tabii tabii uşağım, doğru fikir. Sen hemen koş. Tutku Hanım, koş uşağım koş.
Ben gidiyorum.
Tutku Hanım, Tolga uşağım gitsin. <laughs> Biz seninle biraz dosya bakalım da karıştıralım.
Ay üzgünüm İsmail Bey ama benim çok daha önemli işlerim var.
Tutku Hanım, en önemli iş kırmızı dosyaya bakmaktır da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.